Fazla yakıtı olan bir arabayı sana getirmiyor. Tamam mı? O zaman yakıtı düşük bir araba olsun. Hava atacaksan o zaman az kullanacaksan yakıtı olabilir, jonjonlu bir araba olsun. Ve bütün önünüze gelen şartlar buna göre şekilleniyor. Göreceksiniz bu niyeti buna göre yaptığınızda önünüze çıkacak ruh eşi de, seçeceğiniz arabada, alacağınız evin tamamıyla şartları buna uygun olarak gelecek. Aksi takdirde buradakiyle önünüze çıkan biri olmuyor işte. Ya beni hep evliler buluyor, ya beni dolandıranlar buluyor, ya beni böyle yapanlar. Çünkü buradaki net değil. Buradaki net olmadığı için de karşınıza çıkanı kabul etmek zorunda. Kutunuz açılıyor yani. Çok sofistike kalktı. Evet.
Bölmemek için öyle kaldırdım. Şimdi hani dediniz ya burada işime gidip gelebilmek için düşük yakıtlı bir araba hani dediniz ve hava atmak için. Şimdi hava atmak burada hani bunu kendine kabullenmek ve söylemek. Ya burada ters bir şey çalışmayacak bir bilinçaltında o zaman.
Şöyle, hayır. Siz şimdi hava atmak tabiri caizse kullandım ama örnek veriyorum. Duygu da vardır da bende de olsun ya. Onu görüyorum ben işte haftada bir gün gidiyor.
Ha, yani.
Ben de bu amaçla mı istiyorum arabayı? Yoksa gerçekten her gün kullanıp işe mi gidip gelmek için istiyorum? Ya ben arabam olsun istiyorum da diyebilirsin. Ya sadece arabama binip onun hazzını yaşamak istiyorum da diyebilirsin. Hava atmanın karşılığı o yani.
Yok yok, hayır, olabilir yani bunu ben de hissedip isteyebilirim.
Evet.
Bu çok doğal bir duygu ama hani kendimizle yüzleşmemizde böyle evet hani o acaba ters bir şey çalıştırmaz mı içeride diye.
Tamam. Yüzleşmek zorundasınız. Onun için diyorum ya, çakıştırmaz. Onun için diyorum ya, kendinize yalan atmayın. Özbenlik saygısını oluşturun. Kendinize yalan atmayın. Neyse onu söyleyin. Yani örnek veriyorum, ben işte şöyle bir erkek arkadaşım olsun istiyorum. Kasları olsun abi, yanımda dolaşırken kütür kütür böyle. Tamam mı? Dolaşayım, şöyle olsun, böyle olsun. Kendinize dürüst olun. Kendinize olun yani burada.
Mesela o zaman dediğiniz gibi işte kaslar falan filan diyorsunuz ya, tabii güzel yani olsa güzel olur da hani çok şekilciliğe girmek hep bu öğretildi ya bize, işte çok şekile önem vermemek gerekiyor, işte fiziksel özelliklere çok hani yanlış yaptığını düşünüyor insan ve direkt böyle bir
Evet. Bu ne zaman olacak? Bu ne zaman olacak biliyor musun? Kendinize dürüst olmaya başladığınız an beklentilerinizin sıfıra indiğini göreceksiniz.
sıfır noktasına gelmek değil mi bu?
Yani o bir sürtünme noktası. Diyeceksin ya ben bunu istedim oldu, onu istedim oldu. He, o zaman çünkü istediğin şeyin senin hayrına olup olmadığını senin yanına gelince göreceksin zaten. Hava atmak için istediğini görünce zaten o araba sana öyle bir gelecek ki sana bir masraf çıkaracak. Bir de ama ben hava atmak için olmayacak.
Önemli bu. Çok önemli bir nokta bu ama.
Anlatabiliyor muyum? Hikaye bu. Sonra kaslı istedim. Kaslı geldi ama abi 50 tane var elinde onun.
Hayır, kafa çalışmıyor bu sefer.
Evet. Devam edelim şimdi. Evet, anladık mı konuyu? Anladık. Tamam. Şimdi özbenlik hikayesi, holistik düşünce hikayesi bu. Sipariş ve insanla alakalı size söylemem gereken bir şey daha var. Bunu açık açık söyledik ya, kendimize itiraf ettik ya. Bizim Bir niyet gerçekleştirirken maddi ve manevi yerlerde eğer maddi ise ikinci çakra, manevi ise dördüncü çakraya sağ elinizi, yani kalem tuttuğunuz elinizi koyarak niyet etmeniz çok önemli. O dedik ya, hava atmak için mi istiyorsunuz? Ne için istediğiniz o olumlamayı yaptınız ya, maddi değerler içinse ikinci çakraya yerleştiriyorsunuz. Manevi değerler içinse kalp çakrasına yerleştirerek niyetinizi yapıyorsunuz. Çünkü sizin istediğiniz maddi ve manevi durumlara göre bizim bağlı bulunduğumuz çakranın devinim hızıyla gerçekleşiyor bizim isteklerimiz. Yani bu kalp çakrasından ne kadar devinim yüksekse ve ne kadar onu çalıştırabiliyorsanız, hissedebiliyorsanız manevi istediğiniz şeyin hayatınıza girmesi o kadar yüksektir. Ve siz bunu avucunuzun içerisinde ne kadar yoğun hissederseniz bunun gelişim hızının o kadar hızlı olduğunu göreceksiniz. Örnek veriyorum, bunu deneyebilirsiniz. Hayatınıza çabucak girebilecek bir şey biliyorsunuzdur. Yani yarın gidip onu alabilirsiniz oradan. Koyun maddi bir şeyse ikinci çakraya avucunuzun içine. Onu istediğinizi söyleyin 2-3 gün boyunca. Göreceksiniz avucunuzun içi nasıl yandığını ve nasıl fark. Çünkü o sizin çok kolay ulaşabileceğiniz bir şeydir. Ama avucunuzun içerisinde herhangi bir reaksiyon görmediğiniz şey bilinçaltı kalıbınızda onu iten mutlaka bir şey vardır. Onu bulup onu temizledikten sonra aynı şekilde o da çok kolay bir şekilde elinizin altında olabilecekmiş gibi avucunuzun içinin yanmaya başladığını göreceksiniz. O zaman buradaki sonuç şu. Size zaten asit ve alkali hikayesini anlatmıştık daha önce. Mutlaka vücudun asit ve alkali dengesini koruması gerekiyor. Çünkü bizim bütün dileklerimiz, bütün niyetlerimiz ve bütün siparişlerimiz asit ve alkali dengesini koruyan bir vücutta gerçekleşmesi çok yüksek. Atıyorum o çikolatalarınızı, tatlılarınızı yedirmiyoruz ama boşu boşuna değil bunların hiçbiri. Siz vücudunuzun dengesini ne kadar çabuk koruyabilirseniz o kadar bunlar hızlı gerçekleşir. Maddi değerler için ikinci çakraya koyuyorsunuz, göbek deliğinizin iki parmak altı, maneviyat için de kalp çakranıza koyup niyetinizi gerçekleştiriyorsunuz. Ve siparişte her zaman amaç mutlaka olumlamanın içerisinde geçiyor. Ve şunu unutmayın, aynı anda hem maddiyata hem maneviyata çalışmayın. Maddiyatsa konunuz öncelikli. Abi çalışın bir 7 gün, 10 gün, 15 gün, 7 gün, 14 gün, 21 gün çalışın maddiyata. Maneviyatı biraz ikinci plana alın eğer oysa öncelik. Maddiyat konuları bittikten sonra maneviyata çalışın. İkisini aynı anda kesinlikle çalışmayın arkadaşlar. İkisi aynı anda çalıştığı zaman kuru fasulyenin içerisinde baklava yemek gibi bir şey oluyor. Yenmiyor. Olmuyor. Evet, değil mi? Evet.
Peki ama bir şey diyeceğim. O zaman da maddi maneviyat dengesizliği oluşmaz mı? Hani nasıl ikinci çakraya bunu koy, yani bu elimizi buraya, bunu da buraya koyup maddi maneviyat dengesini sağlıyoruz ama.
Öyle değil. Öyle değil. Öyle değil. İyi, maddi değerleri çalışıyoruz. İkinci çakraya sadece koyuyorsunuz, çalışıyorsunuz. 7 gün, 14 gün, 21 gün o maddi değeri kendinize almak istiyorsunuz veya. O bitiyor. Ondan sonra manevi değerlerinizle ilgili dördüncü çakraya. Siz ne zaman zaten o dengenin kaçtığını hissederseniz, dengeleme çalışmamız var ya, üçüncü çakraya, dördüncü çakraya koyarak kendinizi dengeliyorsunuz.
Bu o dengenin kaçmasıyla alakalı bir durum değil.
Bu alışveriş dengesi içinde 2 ve 4'ü yapıyorduk değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam geçen hafta öyle demiştiniz.
Şöyle, biz normal maddi ve manevi değerlerin dengelenmesi için 3. çakrayı da 4. çakrayı koyarak, Reikici olduğun için de bilirsin.
Evet.
3. çakrayı 4. çakrayı koyarak maddiyat ve maneviyatı dengeliyoruz. Ama bizim bu ikinci çakrayla 4. çakra denge karışıklığı söz konusu olmaz bu çalışmayla ilgili. Tamam mı? Şimdi o zaman sipariş ve insanda şunu anladık. Mutlaka amacınız olacak. Mutlaka maddi değerlerde ikinci çakra, mutlaka manevi de dördüncü çakra olacak. İlk önce hangisine çalışıyorsanız 7 gün, 14 gün, 21 gün çalışın. Ne kadar da kani geliyorsanız diğer çalışmanızda ondan sonraki diğer kısım için yapın. Ama hiçbir zaman bu çalışmayı yaptım, şu gün olsun, bugün olsun takılmayın. Takıldığınız an uzaklaşacaktır. Hayırlı zaman ve saatte olmasını dileyin ve bırakın. Bir şey olmuyorsa bilinçaltı kalıbınızdan gerçekleşmiyordur. Sigarayı bırakmak istiyorum, bırakamıyorsunuz. Ama evde 2 karton daha sigaranız vardır, onlar yazık olacak diye bırakamıyorsunuzdur. Tamam mı? Ondan sonra alkol bırakacaksınızdır. Arkadaşınız 3 gün sonra sizi bir yere davet etmiştir. O aklınız hala oradadır. Bir 70'lik içerim abi oradadır. Oradadır yani aklınız. Onu bilinçaltı kalıbından bir türlü alkolü bırakmak işinize gelmiyordur. Sebepleri ve nedenleri vardır. Tatile gideceksinizdir. Ondan sonra rejime girmek istemiyorsun. Tatile gideceğim, orada ne yapacağım diyorsunuzdur. Ama mutlaka bilinçaltı kalıbınızda çalıştıramamak için bir neden vardır. O nedeni çıkarmadan, onunla yüzleşmeden hayatınızda hiçbir şeyin gerçekleşmeyeceğini bilin lütfen. Yüzleşeceksiniz, sürtüneceksiniz, kırılacaksınız, acıyacaksınız ama sonunda onu bir yere getireceksiniz ve sonunda o gerçekleşmesini istediğiniz şeyin gerçekleşeceğini göreceksiniz. Bu anlattıklarımızla ilgili soru var mı? Vücut programlamaya geçeceğim çünkü. Yok. Vücut programlamada çok açık ve net tak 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 söyleyeceğim. Not alacaksınız ve kullanacaksınız. Hiç antin kuntin hareketler yapmayacağız. Uzatmayacağız sağını solunu. Direkt noktaları söyleyeceğim. Yapmanız gerekenleri söyleyeceğim. Vücut programlama ne? Vücut programlama iki şekilde çalışıyor. Birinci maneviyat, ikincisi maddiyat. Biz her şeyden önce vücudun kendi dengesini sağlamak ana görevimiz. Ana görevimiz. Bizim en önemli noktalarımızdan bir tanesi vücut programlama ile ilgili. Şu kolunuzu, sağ kolu aşağı indirdiğinizde dirseği, ben bu konularda biraz yetersiz oluyorum da şimdi. Kolu indirdim, ondan sonra böyle yaptım. Ne demek bu? Dirsek. Dirseğin geldiği nokta. Şurası yani. Dirseğin geldiği nokta. Bu tam dirseğin geldiği, ne kadar kızgınlık, öfke, şiddet varsa burayı resetlemek için bu noktayı kullanıyoruz. Bunu yapmanız için günde bir defa bir set yapıyorsunuz ve 7 gün boyunca yapıyorsunuz. Ve genellikle bunu saat öğlen 13 ile 15 arasında yapıyorsunuz.
Bu bölge hem karaciğer hem safra kesesinin hem de bizim bir takım hormonlarımızı aktif hale getiriyor. Hırs, öfke, şiddet ve kinle alakalı olan durumları buradan çözüyoruz. Tekrar söylüyorum, doğru nokta için kolu aşağı indiriyoruz, dirseğe kadar kırıyoruz. Tam dirsek ucunun geldiği yer. Oraya baş parmağınızı koyuyorsunuz. Dairesel hareketler çiziyorsunuz oraya basarak. Çok acıyorsa, mesela bazen acıyordur, hala atamadığı kızgınlığı, öfkesi ve şiddeti vardır. Ateş gruplarının mutlaka yapması gerekir. Onlar çünkü kızgınlık ve öfkeyi en zor atabilen gruplardır. Onların çalışması gereken bir durum. Yeri anladık mı? Yeri anladık mı?
Daire yapıyoruz.
Evet.
Evet.
Kaç dakika yapıyoruz?
Evet.
Ne kadar?
Var mı dokunulacak?
Ne kadar süreyle?
Bunu 1 dakika, 1,5 dakika kadar dairesel hareketlerle çeviriyoruz. Sağ. Sağ. Birinci nokta bu. Sadece sağ. İkinci noktaya geldim. Herhangi bir konuda bağımlılığınız varsa, herhangi bir konuda bağımlılığınız varsa, bu